Ne olacak? Bizler hep gelip geçeceğiz arkamızdan. Nasıl görüyorlarsa öyle diyecekler.
1,5 milyon lira bağışladı, bir yıldır da bugünün hayalini kuruyordu. Sağlık merkezinin inşaatı sürerken kansere yakalanan iş adamı açılışa ambulansla getirildi.
Tüm yurtu için, ülke için, tüm insanlar için hayırlı olur inşallah.
82 yaşındaki Reşat Akan, Manisalı bir iş adamı. Bir yıl önce 4 katlı bir sağlık merkezi inşa ettirmeye karar verdi. Temeli attırdı, ardından da inşaatın tamamlanmasını beklemeye başladı. Bu süreçte kansere yakalandı.
Bu ortamı görünce çok mutlu oldum. Benim uzun zamandır bir hatıra bırakma arzum vardı. Bu da kalıcı olsun dedim. Bu durumda sağlık hizmetleri olan yeri seçtim.
1,5 milyon liraya mal olan merkezin inşaatı tamamlandı. Reşat Akan yaptırdığı sağlık merkezine tedavileri sürdüğü için ambulansla getirildi.
Buraya günde 100 kişi gelecekmiş, 300 kişi gelecekmiş. Yani bundan daha büyük mutluluk olur mu?
Eşinin ve kendi adının verildiği sağlık merkezini gezerken yaşadığı mutluluk gözlerinden okunuyordu.
Onun için bu bir vesile oldu. Çok mutluyum. Kolay olmadı. Ama gerçekten yüreğimde en küçük bir acaba yok. Çok mutluyum.
Hayırsever iş adamı tekerlekli sandalye ile katları gezdi.
Tekrar teşekkür ederim hepiniz için. Hoşça kalın.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Binayı biraz bir gezelim mi yoksa geri dönmek ister misiniz? Gezelim mi?
Hadi o zaman.